Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Amerika'da ehliyet ile ilgili bahsedeceğim. Amerika'da kaç yaşında ehliyet alınıyor, hangi, nasıl koşullardan veya ne yapılması gerekiyor, size bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum videoya başlamadan önce. Bu Amerika'da ehliyet alma olayı eyaletten eyalete göre değişiyor. Yani bu ne demek? Atıyorum siz Karadeniz'de ehliyet alırken ki kurallar veya gereken prodüsörler, söyleyemedim ismini, gereken şeyler farklı. Eğer Ege bölgesinden alıyorsanız gereken sizden istenen şeyler farklı olabiliyor arkadaşlar. Yani bunu ben size söylediğimde atıyorum siz New York'a gitmişsinizdir. New York'ta farklı bir kural vardır. Bu adam sallıyor, bu adam bilmiyor demenizi istemem. Çünkü eyaletten eyalete göre değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Ayrıca biraz da hastayım ben. Herhalde okullar açıldığından dolayı vücut direncim düştü. Ayrıca her gün etüte gidiyorum. Cumartesi günlerim de etütte geçiyor. Sadece pazar dinlenebiliyorum. Bugün de full yattım. Biraz sesim boru gibi ve nefes alamıyorum. Gerçekten zor. Ama dedim size video atayım, bilgilendireyim sizi tekrardan. Hemen başlayalım. Amerika'da 16 yaşında ehliyet alınıyor arkadaşlar. Yani oraya gittiğinizde sizin yaşıtınız 17 veya 16 yaşında herhangi bir insanın araba kullanması size garip gelmesin veya o insanın arabasının olması size garip gelmesin. Çünkü orada arabalar çok ucuz. Her zaman söylüyorum. Ve ilk ehliyeti alındığında genelde ailenin ilk hediyesi size bir araba oluyor. Eğer ailenin durumu yeterliyse, ki genelde arabalar ucuz. O yüzden de genelde her ailenin durumu yeterli oluyor ilk araba için arkadaşlar. 16 yaşında ehliyet sınavına girebiliyorsunuz. İşte bu arkadaşlar dediğim gibi eyaletten eyalete göre değişiyor. 50 tane eğer böyle genel kültürünüz iyiyse, Türkiye'de biraz arabalara ilginiz varsa geçebileceğiniz çok kolay bir sınav oluyor. 50 tane sorudan oluşan. Bunun 15 tanesi trafikle ilgili, yok 15 tanesi işaret levhaları ile ilgili, işte geri kalan 35 tanesi de trafikle ilgili arkadaşlar. Gerçekten genel kültür icabında sorulan çok kolay sorular oluyor arkadaşlar. Ve mesela Amerika'da şöyle bir olay var. Eğer bir ehliyet, yani o sınava geçtikten sonra ehliyet sınavına gireceksiniz. İşte size bir ay veya 2 ay permit denen bir şey veriyorlar. O permit'te tek başınıza kullanabiliyorsunuz. Yanınızda herhangi bir yolcu alamıyorsunuz. Ki alabilirseniz de sadece anneniz ve babanız oluyor. Yani o işte tecrübesi olan, daha önce işte ehliyet sınavını almış, biraz tecrübe edinmiş bir kişiyle kullanabiliyorsunuz. Daha sonra 2 veya bir aydan sonra bunun test sürüşüne giriyorsunuz arkadaşlar. Ve o test sürüşünde kendi arabanıza gitmek zorundasınız. Yani kendi arabanızın olması lazım. Eğer kendi arabanız yoksa mesela bir işte birisine arabasını verebilecek bir yardımsever arkadaş arayın falan. Öyle bir olay var arkadaşlar. Yani gidip de orada bizim buradaki gibi kurstan arabasını kullanmıyorsunuz. Orada gidiyorsunuz, kendi arabanızla giriyorsunuz. Gerçekten kendi arabanız yoksa en yakın arkadaşlarından artık isteyeceksiniz, size yardımsever bir arkadaşınız varsa eğer. Daha sonra test sürüşünde geçtikten sonra arkadaşlar size farklı bir belge veriyorlar. İşte kadın Gidiyor içeri, 5 dakikada hemen geliyor sana uzatıyor ehliyetin bu diyor, artık kullanabilirsin doya doya diyor. Ve kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ehliyetin şöyle özel bir olayı da var. Onu da söyleyeyim. Bakın bu çok ince bir ayrıntıdır. Mesela ehliyetten şimdi resimler çekiliyoruz ya. Mesela benim resmim böyle odun gibi bir tane resmim var böyle. Tamam mı? Ehliyetimi alırken böyle odun gibi bir resim çekildim. O resmi verdim. Mesela orada nasıl? Şimdi orada içki içme yasası arkadaşlar. Yani bizim burada 18 yaşından büyükler içki içebiliyorken orada 21 yaş altı içemiyor. Yani 21 yaşınızı doldurmanız lazım. Mesela Kaliforniya'da bu böyle, bilmiyorum başka eyaletlerinde farklılık gösterebilir bu yaş sınırı ama Kaliforniya'da 21 yaş üzeri arkadaşlar. Ve 25 yaş üzeri insan, 21 yaş üzeri insanlar içki içebildiği için hani polis bunları durdurduğunda anlaması lazım direkt mesela kaç yaşında olduğunu. Mesela o yüzden 21 yaşındaki insan resmini böyle çekiliyor. 21 yaşından küçük bir insan ise böyle yandan çekiliyor arkadaşlar, böyle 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 duruyor ki hemen polis onu durdurduğunda hemen 21 yaşın altında olup olmadığını anlasın ki eğer bir içki olayı, bir vakası varsa direkt orada gerekeni yapsın. Böyle bir garip olayları da var arkadaşlar. Aslında ehliyet almak o kadar zor değil Amerika'da. Herkesin alabileceği türden. Dediğim gibi küçük bir bilginiz varsa gerçekten sizi zorlamıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Test sürüşünü açıklayayım. Kadın arabaya biniyor. Kadının ilk söylemeniz gereken ehliyet kemerini tak kadın diyorsunuz. Kadın 70 yaşlarında böyle ilginç böyle sarışın, gözlüklü, dikdörtgen gözlükleri olur genelde arkadaşlar. Öyle bir kadın. Kadın arabaya biniyor. Siz diyorsunuz ehliyet kemerini tak kadın diyorsunuz. Sağ ol anne videomu böldüğün için. Kadın oturuyor yanınıza, hemen ehliyet diyorum ya. Emniyet kemerini taktırıyorsunuz kadına. Ondan sonra bir 5 dakika 15 dakika turluyorsunuz arkadaşlar böyle işte kadınla beraber bütün sinyallere önem vererek. Mesela oradaki özelliklerden bazılarını size söyleyeyim. Kesinlikle dönerken sinyal vermek zorundasınız. Yani zorundasınız. Vermediğiniz an işiniz bitiyor. Ve dur işareti görüyorsanız, mesela bizim burada da vardır. Orada stop, burada dur tabelası görüyorsanız arkadaşlar, o dur tabelasındaki özellik şu. Kesinlikle tekerleklerin durması lazım. Hani bizim Türkiye'de durmadan böyle bir kontrol ediyorlar. Ondan sonra basıp geçiyorlar. Orada kesinlikle araba gelse de gelmese de durması lazım. Arabanın kesinlikle durması lazım. Daha sonra geçebilirsiniz. Araba gelse de gelmese de duracaksınız yani. Daha sonra mesela orada farklı olan trafiklerde mesela ışıklar arkadaşlar. Hani bizim ışıklar buradadır. Tamam mı? Mesela bizim ışıklar buradadır. Hani araba gider onun tam altında durur değil mi bizde? Mesela Amerika'da nasıl? Işıklar yolun diğer tarafında. Hani bizi mesela gidip de onun altında duracağım derken yoldan geçip size birisi vurabilir. Yani ışıklar burada, siz burada duruyorsunuz. Türkiye'de nasıl? Işıklar burada, tam altında duruyoruz. Ama karşıda, Amerika'da ışıklar karşıda, siz burada duruyorsunuz arkadaşlar. O yüzden o da size çok farklı gelebilir. Eğer oraya gittiğinizde bu farklılıklara Yani şimdiden haberiniz olsun ki zorluk çekmeyin diye söylüyorum size arkadaşlar. Daha sonra mesela küçük bir konudan da bahsedeyim. Mesela araba kiralamak istiyorsanız tabii bu biraz acenteden acenteye göre değişiyor. Yani şirketten şirkete göre değişiyor arkadaşlar. Ama benim karşıma gelen iki tane şirket vardı. Bir tanesi mesela pasaportunuz varsa ehliyetinizin olup olmadığına bakmıyorlar. Direkt size <laughs> araba verebiliyorlar arkadaşlar. Mesela siz 19 yaşındasınızdır. Türkiye'de ama ehliyet almamışsınızdır. Oraya gidiyorsunuz. Pasaportunuzu veriyorsunuz. Onlar size bir tane hemen araba sağlıyor. Ama yakalanırsanız işte olay orada çok büyük. Yani polise yakalanırsanız başınız dertte. Fakat bazı ajantalarda ehliyetinizi istiyorlar. Yabancı ülkeden ehliyetleri kabul oluyor. Yani oraya gittiğinizde 3 ay süreç boyunca araba kullanabiliyorsunuz Türkiye ehliyetinize. O yüzden arkadaşlar yani haberiniz olsun. Eğer araba kiralamak isterseniz yaşınızı doldurduysanız, eğer gerçekten bir aceleniz var, ehliyetiniz yoksa pasaportunuzu alabiliyorsunuz ama dikkat edin, kurallara uyun. Diğer türlü sizin başınızı derde sokabilirler. Küçük bir şey daha söylemek istiyorum mesela. Eğer arkadaşlar orada kurallara uyuyorsanız, arabanızın bütün bakımları yerindeyse polis sizi kesinlikle durdurmuyor. Hani bizim Türkiye'de şöyle bir olay vardır. Hani kontrol amaçlı durdururlar ya sizi. Ama orada kontrol amaçlı kesinlikle durduramazlar. Herhangi bir suç işlemeniz lazım ki veya arabanızın atıyorum ön arka farları, ön ve arka lambaları çalışmıyordur, sinyali çalışmıyordur, bir yerinde kırıklık vardır, kazalı arabadır ya da bir tekerleğinde bir sıkıntı vardır, bir yerinde mesela işte camı kırılmıştır falan. Onlar da sizi durdurabiliyorlar ama herhangi bir sorunuz yoksa, her şeyi çok uygun sürüyorsanız, hızınız uygunsa, işte sinyallerinizi veriyorsanız sizi kesinlikle durduramazlar arkadaşlar. O yüzden kurallara uyarak sürüyorsanız ki arabanızda güveniyorsanız korkmanızı tavsiye etmem. Ama arabanızın yok, stop lambaları çalışmıyorsa, siz çok hızlı kullanıyorsanız kesinlikle durdururlar sizi, bana inanın. Çünkü otoyollarında bile öyle bir sistem var ki ne olduğunu anlamadan bir anda arkanıza ışıklar patlayıveriyor ve polisler hemen sizi kenara çektiriyor arkadaşlar. Ve kenara çektirdiğinde de şuna dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi mesela bizim Türkiye'de nasıldır? Polis gelmeden cam açılır. Aa, ne istiyorsun işte memur bey falan, işte hemen verirler falan. Orada ne yapıyorsunuz? Hemen size göstereyim. Böyle direksiyonu böyle tutmak zorundasınız polis gelene kadar. Polis size izin verdiğinde camınızı açabiliyorsunuz. Basıyorsunuz, camınızı açıyorsunuz. Daha sonra size polis herhangi bir şey demeden hareket etmeyin. Çünkü neden? Orada polis sizin şöyle bir atılımınızda belki silah çekeceğinizi düşünüp size direkt silah doğrultup ya da size direkt ateş edebilir. Öyle yetkileri var. O yüzden eliniz hep direksiyonda dursun. Polisi dinleyin. Size polis ne şeyleri veriyorsa, işte yapmanızı gösteriyorsa siz onları yapın. Sizden istediği an verin. Geldiğinde camınızı indirin. Diğer türlü camınızı indirip de yes sir deyip mesela adamın canını sıkmayın ya adamı telaşa sokmayın. Adam direkt orada silah çıkarıp sizi arabadan indirip tutuklayabilir. Veya çok garip bir olayda sizi direkt vurabilir arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmenizi öneririm. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Umarım bir şeyler açıklayabilmişimdir. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.